Çöl güneşim. Aklımda deli düşünceler sebebi. Yokluğunda kılıçlar çekiyorum gidişinle beni bıraktığın acılara. Gökyüzünün boşluklarına haykırışlarımı asıyorum. Soğuk dağların karlarını yakıyor içimin ateşi. Yüreğimden sökerek öpüşlerini, hüzünlerde intihara sürüklüyorum acılarımı. Kelebek yüreğinden topladığım renkleri kalbi yaralı serçeye emanet ediyorum. Ve şiir okyanuslarında boğuyorum incitmeden tüm fazla mavileri. Çöl güneşim, gülüşüne astığım bulutlar firar ediyor yüreğimden. Sen derin bir kurşun yarası bırakırken ardında, can çekişe çekişe ölürken ben acının gönülsüz hamalı oluyorum. Rüyalarım lime lime edilip çalındı uykularımdan. Kaç özlemin ağırlığı yüklendi yüreğime bilmiyorum. Zifiriyim. Ziyan oluyorum gecelerde. Yüreğimin soğuk küllerini savuruyorum yıldız diye gökyüzüne. Yavaş yavaş ölüyorken yokluğunda, Nisan yağmurlarıyla birlikte gelmeyen baharı bırakıyorum sana. Rüzgarın savurduğu kumlar ismimizi yazıyor yapraklara yan yana. En acımasız mevsimin soğuk çığlığı kaldı kayan yıldızlarda. Çöl güneşim, sevdiğim, bir kırlangıç kanadına bırakırken sevdamı, acın düşüyor yokluğunun ölümüne kapattığım gözlerime.
Çöl güneşim, unutma beni.